on dokuz Şubat iki bin yirmi bir Cuma, ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da Sağlık Bakanı Jens Spahn günde ortalama yüz elli bin aşı yapıldığını açıkladı. Aşılananların sayısı toplamda beş milyonu geçti. Yeni gevşemeler konusunda da acele edilmemesini istedi. Okulların açılmasının on gün sonra nasıl yansıdığını bir görmemiz önemli dedi. Robert Koch Enstitüsü Başkanı Profesör Doktor Wieler de rakamların mutasyon nedeniyle tekrar yükselebileceğini söyledi. Vaka sayıları hala çok yüksek. Muhtemelen yine bir dönüm noktasındayız. Düşüş eğilimi artık devam etmiyor dedi. Önümüzdeki haftalarda daha fazla gencin ve çocuğun enfekte olmasını beklediğini söyledi Wieler. Vatandaşlardan da seyahat etmekten kaçınmalarını istedi. Federal hükümet ise yo-yo etkisinden çekiniyor. Hükümet sözcüsü Seibert, herkesin rahatlamak istediğini biliyorum ancak vakalar tekrar sıçrarsa yeniden bir kapanma gerekir dedi. Vaka sayılarında en geç iki üç hafta içerisinde artış bekleyen isimlerden biri de Karl Lauterbach. Mutasyonların yayılmasının daha sıkı kilitlenmeyle yavaşlatılamayacağını düşünüyor S P D'nin sağlık uzmanı. Öğretmenler Birliği de okulların açılması nedeniyle uyarılarda bulundu. Funke Medya'ya konuştu Başkan Meidinger, insidans değerinin yeterince düşük olmadığı yerlerde yüz yüze eğitime dönmenin sorumsuzluk olduğunu söyledi. A R D televizyonu bir anket yaptırdı. Almanların yüzde elli dördü önlemlerden memnun, yüzde yirmi yedisi ise önlemleri abartılı buluyor. Bu oran önceki haftalara göre beş puan daha yükseldi. Yeterli bulmayanların oranı ise yüzde on altıda kaldı. Paskalya tatiliyle ilgili tartışmalar da sürüyor. Belediyeler Birliği şimdiden olmaz denmemesi gerektiğini düşünüyor. Tatil eyaleti Schleswig-Holstein'ın Başbakanı Günther de pandemiye rağmen tatilin mümkün olduğunu düşünüyor. Markus Söder bu durumun üç hafta içerisinde belli olacağı kanısında. Almanya'da yeni vaka sayısı dokuz bin yüz on üç, can kaybı ise beş yüz sekiz olarak açıklandı. İnsidans değeri biraz düştü, elli altı nokta sekiz. BioNTech ve Pfizer dört bin gönüllüyle hamileler üzerinde aşı denemelerine başladı. Deneyde antikorların bebeklere geçip geçmediği de incelenecek. Berlin'de temizlik işçisi kılığına giren maskeli dört kişi bir bankanın para nakliye kamyonunu soydu. İki güvenlik görevlisi yaralandı. Faillerin kaçtıkları araç Kreuzberg'de terk edilmiş olarak bulundu. Baden-Württemberg'de ise iki şirkette patlama meydana gelmişti. Münih'te bir şüpheli paket daha bulundu, etkisiz hale getirildi. Olayların birbirleriyle bağlantılı olduğu düşünülüyor. B M W Almanya'da dört yüz seksen bin aracını geri çağırıyor. Araçların tamamının üç serisi olduğu bildirildi. iki bin on yediden bu yana bilinen bir kablo ısınma sorunu olduğu belirtiliyor. Çok nadir durumlarda bunun kısa devreye ve yangına neden olabileceği gerekçesiyle araçlar kontrol edilecek.
Berlin'de de bir grup vatandaş şehirdeki araç trafiğini azaltmak için harekete geçti. Bir yasa taslağı hazırladılar. Buna göre herkes yılda en fazla on iki defa araba kullanabilecek. Açıklamada insanların pencere açık uyuyabilmelerini ve çocukların tekrar sokaklarda oynayabilmelerini istiyoruz denildi. Avusturya'da Başbakan Kurz restoranların Mart ayında açılmasının mümkün olduğunu söyledi. Ancak bunun enfeksiyon sürecine bağlı olduğunu da sözlerine ekledi. Bir sonraki zirve bir Mart'ta. Ülkede kısa çalışma da Haziran sonuna kadar uzatıldı. Yaklaşık beş yüz bin kişi kısa çalışmada. Hollanda Başbakanı Rutte, korona süreciyle ilgili durum umut verici görünmüyor. Kuralları gevşetmek için pek neden bulamıyorum dedi. Önlemlerin devam etmesi bekleniyor Hollanda'da. Sağlık Bakanı ise önceliklerinin ortaokulları açmak olduğunu söyledi. Bir grup akademisyen ise virüse karşı savunmasız olanlar evde kalsın, kafeler ve restoranlar daha erken açılsın görüşündeler. Sokağa çıkma kısıtlamasının yasal olup olmadığı da tartışılıyor Hollanda'da. Meclis bu konudaki yasayı da kabul ederek tartışmalara son verdi. Ama önce bir kere daha onaylanması gerekiyor. Fransa'da vakaların yüzde yirmi beşinin İngiliz mutasyonu olduğu açıklandı. Sağlık Bakanı Véran, gün rahatlama günü değil, en kötü şey kısıtlamaları vaktinden önce kaldırmak dedi. Cumhurbaşkanı Macron, vaka sayılarını azaltmak için kilitlenme dışında hiçbir şey önermeyen bilim insanlarından bıktığını açıkladı. Dünyadaki aşıların yüzde yetmiş beşini on ülke kullanıyor. yüz otuz ülke şu ana kadar tek doz aşı bile alamadı. Macron, zengin ülkeler aşıların yüzde dört ila beşini fakir ülkelere bağışlasın diyor. Ne kadar güzel. Avrupa yıllarca sömürdü Afrika'yı, Amerika'yı. İnsanları köle olarak getirdiler, sattılar. Fabrikalarda, tarlalarda bedava çalıştırdılar. Fakir ülkelerin fakir olmasına sebep oldular. Şimdi de nüfuslarının kat ve kat fazlası için sipariş ettikleri aşıların yüzde beşini bağışlayalım çağrısı yapıyor Macron. Bu cömertlik gerçekten de insanın gözlerini yaşartıyor. Finlandiya'dan ilginç bir haber. P C R testlerinde görülemeyen bir mutasyon tespit edildi. Helsinki'de bir laboratuvar bunun daha önce rastlanmayan benzersiz bir mutasyon olduğu görüşünde, araştırmalar sürüyor. Evet, haberler bunlardı. Bugün Hanau katliamının yıl dönümü. Geçtiğimiz sene bugün Almanya'nın Hanau şehrinde iki kafeye düzenlenen saldırılarda dördü Türk, dokuz göçmen kökenli vatandaşımız katledilmişti. Hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Hanau katliamının faili olan teröristin evinde ölü bulunduğu açıklandı. Saldırının yıl dönümünde Almanya Cumhurbaşkanlığı Sarayı'ndaki bayraklar da yarıya indirildi. Alman siyasetçiler birbiri ardına kınama açıklamaları yaptılar. Dışişleri Bakanı Maas, ülkede ırkçılığın sıradanlaştığını söyledi. Almanya'da on üç bin şiddet eğilimli, otuz üç bin aşırı sağcı yaşıyor. Neden tüm alarm zilleri çalmıyor? Belki bu kurbanların isimleri Peter, Marie veya Georg değil, Fatih, Mercedes ve Sedat olduğu içindir. Onları yabancı olarak gördüğümüz içindir dedi.
Resmi dairelerde, mağazalarda, okullarda, trenlerde ırkçılık bizi değil onları etkiliyor ifadelerini kullandı. Çok güzel tespitler, yüzde yüz doğru tespitler. Yalnız bunu söyleyen sıradan biri değil. Muhalefet partisinden de değil, iktidardan federal hükümetin bir üyesi bunu söylüyor. Benzer şeyleri zaten Merkel de söylüyor. O zaman bu tespit yapılabiliyor demektir. Gayet güzel. Burada bir de şu soruyu sormak lazım. Bu tespit yapılabiliyorsa bu sorunun çözümü nerede? Siyasetçiler artık açıklama yapmayı bırakıp çözüme yönelik adım atmalılar, sorunu çözmeliler. otuz üç bin aşırı sağcı var diyor İç İstihbarat. A F D'nin aldığı oy sayısı beş milyon üç yüz on yedi bin. Bugün seçim olsa yüzde on bir oy alıyor anketlere göre. Demek ki bir şeyler yanlış yapılıyor. Sistematik olarak yanlış yapılıyor. Hanau katliamını yapan teröristin silah ruhsatı vardı. Ölü bulundu, bitti gitti, olay kapandı. Bu işte başka kimsenin sorumluluğu yok muydu? Birine silah ruhsatı verirken bu adam gidip bir yerleri tarayabilir mi diye düşünen birileri olması gerekmez mi? İstihbarat raporlarında beş yüz yirmi sekiz radikal sağcının silah ruhsatı olduğu belirtiliyor. Devlet bunların aşırı sağcı olduğunu biliyor, takip ediyor. Buna rağmen bunlara silah ruhsatı veriliyor. Basit bir motosiklet ehliyetini bile bu kadar zor veren bir ülkede Hanau katliamını gerçekleştirme potansiyeli olan biri silah ruhsatını nasıl alıyor? Önce bu soruların cevaplanması gerekmez mi? Gerçi ırkçı saldırılarla ilgili cevaplanması gereken çok soru var. O kadar soru var. Solingen'den beri, Mölln'den beri, N S U'dan beri var. N S U teröristleri Kassel'de Halit Yozgat'ı katlettikleri esnada internet kafede bir istihbarat ajanının olduğu ortaya çıkmıştı. Cinayetin ardından oradan çıkıp gitti, ifade vermedi. Olay kayıtlardan ortaya çıkınca ben tesadüfen oradaydım, cinayeti falan görmedim dedi. Hadi buna inanalım diyelim. Sen orada ne yapıyorsun? Evin nerede? Evin buraya iki saat mesafede. Peki niye evinin orada bir kafeye gitmiyorsun da buraya geliyorsun? Burada bir tanıdığın var mı? O da yok. Tesadüf. Hokus pokus, soruşturma kapatıldı. Ses kayıtları kayboldu. Belgeler hakkında da yüz yirmi sene gizlilik kararı verildi. iki bin on dokuzda Merkel'in mülteci politikasına destek veren Kassel valisi Lübke evinin bahçesinde otururken vurularak öldürüldü. Halit Yozgat cinayetinde internet kafede bulunan istihbaratçı o esnada Kassel valiliğinde çalışıyordu. Türk göçmenler öldürülünce dosyalara yüz yirmi sene gizlilik kararı koyulmuştu. Ama bu sefer iş farklıydı. Hristiyan bir Alman öldürülmüştü. Üstelik bir siyasetçi. Üstelik C D U'lu bir siyasetçi. Üstelik koskoca bir bölge valisi. Dosyalara getirilen gizlilik kararı yüz yirmi seneden otuz seneye indirildi.
Bunu hep söylüyorum. Bir devlet için kafe işleten bir vatandaşını, çiçek satan bir vatandaşını, döner büfesi olan bir vatandaşını, kafede oturup akşam bir şeyler içen bir vatandaşını koruyamamaktan daha büyük bir utanç olabilir mi? Valisi akşam üzeri evinin bahçesinde otururken kafasına kurşun sıkılarak öldürülen bir devletin bundan daha büyük bir utancı olabilir mi? Bu sorunun cevabını ancak bu belgeler üzerindeki gizlilik kararı kalktıktan sonra öğrenebiliriz. Siyasetçiler bunların hesabını versinler. İlkokuldan mezara kadar devam eden bu kurumsal ırkçılığın, mezar taşlarına bile yapılan saldırıların hesabını versinler. Biz durum tespitini sizden daha iyi yaparız. Oğlu, kızı, kardeşi, akrabası, komşusu, arkadaşı öldürülenler biziz. Ayrımcılıkla her gün yüzleşenler biziz. Siz bu durumu nasıl düzelteceksiniz? Buna nasıl dur diyeceksiniz? Onu söyleyin. Hoşça kalın.